Bu zamanda flört etmeden evlilik olur mu sizce? Koca eve bakmakla yükümlü, evet. Fakat kadın isterse çalışamaz mı? Eşi namaz kılmıyorsa veya tesettüre girmiyorsa nasıl davranmak gerekir? Bir erkek eşiyle annesi arasında kaldığında kimi tutmalı? Eşini mi yoksa annesini mi?
<laughs> En büyük yaraya efendim limon sıktınız şimdi. Bizim dönemimizde insanlar en fazla iki yüzlüydü. Ama şimdi kaç tane yüzü olduğunu ben bile bilemiyorum. Kadın erkek birbirine eşittir. Vallahi de yalan, billahi de yalan. Asla eşit olması mümkün değil.
Eşi namaz kılmıyorsa veya tesettüre girmiyorsa nasıl davranmak gerekir?
Bir kere baştan tercih ederken evlendikten sonra bunu ikna ederim, değiştiririm diye girilirse sıkıntı oluyor. Bir kere baştan çok net olmak lazım. Benim hayat tarzım bu. Böyle bir yaşamı arzu ediyorum. Sen de ölçümüz hep vurguladığım gibi Rabbimizin istediği, Peygamberimizin yaşadığı gibi bir hayat. Gücümüz yettiğince buna göre hareket edeceğiz diye. Kadın da erkek de baştan böyle bir şeyle girerse yarın bir gün sıkıntı olmaz, ölçüler ortadaydı. Ama diyelim ki ikisi de daha önceden böyle bir hayatı yoktu, değer yargıları yoktu. Toplumda böyle gelişi güzel yetişmişler. Eşlerden birisi efendim evlendikten sonra şuurlandı, iman hakikatleriyle tanıştı, namazda, Kur'an'la, tesettürle tanıştı. Bu defa eşlerden bir tanesi buna itiraz ediyor. O zaman ne yapacağız? Allah'a isyan olan bir meselede efendim kula itaat edilmez. Genel kaidedir. Ama teşvik ederiz. Çünkü davet edeceğiz son ana kadar. Eşlerden fark etmiyor, ister kadın olsun ister erkek olsun. Niçin namaz kılması gerektiğini, kılarsa neler elde edeceğini, kılmadığında neler kaybedeceğini akla yatkın bir şekilde izah etmeli. Ama yine de sonuç elde edemedi. Hanımefendi örtünmedi, namazını kılmadı. Beyefendi namaz kılmıyor, işte bazı günahlarını terk etmiyor. O zaman da sabredeceğiz. Bize zarar vermediği sürece. Ama hocam onun günahından ben sorumlu değil miyim? Değiliz. Herkes kendi sorumluluğunun gereğini yerine getirecek ve davet ettiğimiz sürece de davet etmenin ecrini ve sevabını alırız.